Evet, kesir problemleri yapacağız. Şimdi size okurken biliyorsunuz önce neler verilmiş ve hemen onun üzerinde verilenleri matematik diline çevirerek işlem yapacağız. Şekil 1'de sayı doğrusunun 0 ile 1 arasında 3 eşit parçaya ayrılmış. O halde bu 3 eşit parçaya ayrıldıysa 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3 şeklinde olacaktır. Ve A çubuğunun bir köşesi başlangıç noktasına gelecek şekilde yerleştirilmiştir. 2 adet B çubuğu ile A çubuğu ise şekil 2'deki gibi 0 ile 3 arasında yerleştirilmiştir. Buna göre istenen B çubuğunun uzunluğu, evet, yani B'nin ne kadar olduğunu uzunluğunu bulacağız. Hemen şöyle yapalım. 0 ile 3 tam şurayı doldurmuş bakın. A'nın boyunu aslında burada bize vermiş 2 bölü 3. O halde ben 2 tane B'nin boyuyla A'nın boyunu topladığımda 3 eşit olması lazım. 2 tane B artı 2 bölü 3. Nereye eşit? 3'e. Siz isteneni her zaman yalnız bırakıyorsunuz. Kesir varsa payda eşitlenir. Ortak paydayı alırız. Ortak paydayı yazarız. 3 kere 3 9, 9'dan 2 çıktı. 7 bölü 3. Bu şu demektir. 2 tane B'nin boyu 7 bölü 3 ise 2'ye bölüyorsunuz. 2'ye böldüğünüzde 7 bölü 3'ü 2'ye böldünüz. Yani 7 bölü 6 oldu. Hocam nasıl oldu derseniz onu da şöyle ana kesir. Paydaya 2 geldi. Şu 2'yi buraya aldınız. Yukarıda da 7 bölü 3 vardı. Biliyorsunuz bölme işlemi yaparken birinci aynen yazılır. İkinci ters çevirip çarpılır. İşte 7 bölü 6. Yani B'nin boyunu buldunuz. 7 bölü 6. Hadi bu da 7 bölü 6. Benden istenen ne? B çubuğunun uzunluğu kaç birimdir? Bakın seçeneklerde tam kesirli. Bunu ne yapıyordunuz? Hemen B'nin uzunluğunu bulabilmek için 7'yi 6'ya bölüyorsunuz. 7'yi 6'ya böldüğünüzde bir keredir. 1 tam 1 bölü 6 demektir. Neden? 7 bölü 6 şudur çünkü. 1 artı bölüm artı kalan bölü bölendir. Gerçekten payda eşitlediğinizde 6 bir daha 7 bölü 6 elde edersiniz. O halde 7 bölü 6 şu bir tam olarak gösteriyoruz. Kalan bölü bölen. Yani şu ifadeyi eşitliğini görmüş oluyoruz. Evet, şimdi ikinci sorumuzdayız. Bir kurşun kalem 15 santim uzunluğundaki bir cetvelle boyun ölçümü gösterilmiş şekilde. Buna göre kalemin dörtte biri açılıp kullanıldığında istenen kalan boyu. O halde kalemin boyunu K dersem istenen dörtte bir açılıp kullanıldığında kalan boy onun dörtte üçüdür. Bakın bir bütünü 4'te 1'i demek bir bütünü 4'e bölmek demek. 4'te 1'i kullanılırsa geriye kalan şu 3 bölmedir. Yani 4'te 3'üdür. O halde kalemin 4'te 3'ü isteniyor. Hemen durdurdunuz, soruyu çözüyorsunuz. Evet, şimdi şöyle düşünebilir miyim? Bakın 0,4. Eğer şu, bir de şuraya dikkat eder misiniz? 14'ten büyük. Ne kadar büyük? Şimdi 0,4 şu mesafe var zaten. Bir de burayı bulmak istiyorum. Bu aralıkta 14 ile 15. 1 santim. 1 santimi kaça bölmüşüm? 4 nokta var. Yani 5'e bölmüşüm. 5 eşit bölme var. O halde her birinin boyunu bulabilirim. 1'i 5'e böleceğim. 1'de 5 yok. 0 koyuyordunuz. Kaç defa? 2 kere değil mi? Kalan 0. Yani şu uzunluk 0,2'dir. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Şuraya gelecek olan 4 çarpı 0,2. O halde şu mesafenin uzunluğunu buldunuz. Burası 14 santimdi zaten. Bir de şurası var. Yani kalemin boyu normalde ne kadar? 0,4 artı 14 artı 0,8. Ondalıklı sayılar ve bu tam kısım toplanırken şöyle göstermiştik. 14'ten sonra 0, virgülden sonra 0'ın anlamı yok. 14 tam. Ama şu virgüller alt alta gelecekti biliyorsunuz. Toplarken şimdi toplamayı yapabilirim. 8, 4 daha 12, bir elde 5. Evet, virgülü aynen koydunuz. Yani 15,2. Benden istenen bunun kaçta kaçıydı? 4'te 3'üydü. O halde 15,2'nin 4'te 3'ünü bulacağız. Bunun için de işlemi şu şekilde yapalım. Çarpı 4'te 3. Yani bildiğiniz çarpma işlemi yapıyorum. 3 kere 2 6. 3 kere 5 15. Bir elde 45,6 değil mi? Bölü 4. Hemen şurada bölmeyi de gösterelim. Kaç defa? Bir kere mi? 5 aşağı indirdiniz. Bu virgülden kurtarma olayını da onu da göstermek istiyorum ama şimdi hatta gösterelim. Yani şöyle anlatabilirim. 45,6 bölü 4. Siz burayı 10 ile genişletseniz artık yukarıya 10 ile çarptığınızda 456 bölü 40. Bakın kesir istediğiniz kadar genişletebiliyordunuz. Kesirin değeri değişmiyordu. O halde ben şu virgülden kurtardım. Buraya bir sıfır attım. 456 40'ta, 45'te 40, o zaman şöyle yapabilirim. 5, evet. 56'yı indirmiş oldum. Şimdi de 16.
16'da 40 yok. Bir sıfır attınız. Buraya bir virgül koydunuz. Kaç defa? 4 defa. O halde doğru cevabım Ceyhan olacaktır. Evet, bu sorumuzda bakın Alp tarlasını 6 eş parçaya ayırıyor. Okurken ne yapıyorduk? Hemen şekil gerekiyorsa şeklimizi çizmemiz lazım. Şimdi şöyle bir bütünümüz var. Alp'in tarlası olsun. 6 eş parçaya. 6 eş demek, önce ben bunu 3'e bölsem, sonra bir daha 2'ye bölsem herhalde 6'yı bulurum. Şu 3, bunları da 2'ye böldüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eş parçaya bölmüş olduk. Parçalardan birine domates. O zaman şuraya domates. İki parçaya da biber. O zaman şu da iki parçamız biber. Fidesi dikiyor. A şıkkında şunu sormuş. Domates fidesi tarlanın ne kadarıdır? Tamamı 6. 6'da 6. Bunun bir tanesi. Yani 6'da 1'i. 1 bölü 6'sı diyebilirim o halde. Biber fidesi tarlanın ne kadarıdır? 2 tane değil mi? Bölmeyin. 6'da 2. 6'da 2 1 bölü 3. Yani 3'te 1'ine eşittir. Gerçekten de her birine bakın ikişerli ikişerli yaptığınızda 3 parçaya bölmüş olursunuz değil mi? 3'te 1'idir. 6'da 2'si. Geldik C şıkkına. C şıkkında tarlada fide dikilmeyen parça tarlanın ne kadarıdır? Dikilmeyen parça görüyorsunuz 3 bölme. Yani yarısı. 3 bölü 6 o da 1 bölü 2 demektir. Hemen bu örneğimize geçelim. Bir top kumaşımızın önce 3'te birini. Hemen ne yapıyorum? Bir top kumaş şöyle tamamını şöyle çizdiniz. Önce 3'te 1'i. Yani 3 parçayı 3 eşit parçaya böldünüz. Sonra kalanı şuraya aldım bakın. Sonra kalanın 4'te 1'i. Kalan zaten şöyle yarısı değil mi? 2 parçaydı. Onun 4'te 1'i demek bir daha 2'ye bölmek. İşte şu 4'te 1'i. Satılmıştır. Geriye 36 metre kumaş kaldığına göre kumaşın tamamı istenen bunun tamamı. Şimdi sizler artık bence çözdünüz bile. 3 parça 36 ise bir parçası 36 bölü 3 12'dir. Burada kaç tane 12 dediğimiz bu bölmeden 4 tane var. 4 çarpı 12. 48. 48 metre dediğiniz şu buna eşitti. Yani bu 2 bölme 48'de bir bölmesi 24'tür. O halde bir bölmesi 24 ise istenen de bunun tamamı yani 3 bölmeden oluşuyor.
Bakın çorap söküğü gibi kendi kendini çözdürüyor ve çok da zevklidir, görüyorsunuz. Hemen bu soruya bakalım. Bir havuzumuz var. 3'te 2'si doludur. Şimdi bu tür soruları çözerken şöyle bir mantık uygulayabilirsiniz. Bakın normalde kesirleri bölüyorduk. İşte 3'te 2'si. Şu. Tamamını 3'e bölmüştük. Bu şekilde yapıyorduk ya. Ben pratik olması adına kesirlerle çok uğraşmak istemediğim için hani payda eşitleme şu gibi, bunun yerine paydada ne varsa onu çarpıyorum. 3 ve 4'ü görüyorum. O halde havuzumun tamamı hacmi 12x diyorum. 3 çarpı 4. Yani bir de x'i koyuyorum. 12x. Paydada ne varsa. Şimdi hemen bakalım. Bir havuzun 3'te 2'si doludur. Havuz 15 litre su akıtılırsa havuzun 4'te 1'i boş kalıyor. Havuz kaç litre su alır? Şimdi tamamı 12x. 3'te 2'si doluysa dolu kısmını bulabilirim. 12x'in 3'te 2'si. Dolu olan kısım işlemi yaptığınızda 8x dolu. Havuza 15 litre su akıtıyorum. Yani 8x vardı zaten. Ben buna bir de ne kadar su akıtıyorum? 15. Daha doldurduk değil mi? Bu durumda havuzun 4'te 1'i boş kalıyor. O halde 4'te 1'i boş kalıyorsa 4'te 3'ü doludur. 12x'in 4'te 3'ü ne yapar? 12x'in 4'te 3'ü. Dolu kısmına bakıyorum. Yani 9x. Ve istenen havuz kaç litre su alır? Yani 12x isteniyor. Bakın soru o kadar güzel çözüldü ki. Buradan x 15. O halde yerine koyarsam 15'i cevabım 12 çarpı 15 olacaktır. 12 ile de 15'i nasıl çarpıyorum? 12 ile 10'u çarpsam 120. 5 ile de 12'yi çarparsanız 60, yani 180 olacaktır. 180 litre su alır. Evet, hemen bu örneğimizi de biraz önce yaptığım gibi çözeceğim. Ama sizler yine durdurun, kendiniz önce bir çözmeye çalışın. Şimdi bir çubuğun yarısı, yani 1 bölü 2 olayım var burada. 7 eşit parçaya, o zaman 7'ye de bölünüyor. 1 bölü 7 var. Diğer yarısı 4 eşit parçaya. Paydadakileri çarpın demiştim. Paydada bunlar var. 2 çarpı 7 çarpı 4. 56 yapar. O halde tamamı 56x diyebilirim. Evet, şöyle tamamını çizelim isterseniz. Bir çubuğun tamamı 56x. 7 eşit yarısı demişti. O halde şöyle şu yarısı 28x. Bu yarısı da 28x. 7 eşit parçayı bu yarıyı bölmüş olduğunuzu düşünürsek 28'i 7'ye bölerseniz her bir parça 4x olur.
Diğer yarısını ise 4 eşit parça. O halde 28'i 4'e böldüğünüzde buradaki parça 7x olur. Her biri. Uzun ve kısa parçalar arasındaki fark. İşte uzun ve kısa farkı vermiş bana. 7x eksi 4x. 60 santim. Buradan x'i buldum galiba. Yani x 20 santim. İstenen çubuk kaç santimdir? Çubuğun boyu. O halde çubuğun boyu 56x'ti. Yani 56 çarpı 20. Çarparsanız bu da size 1120 santim cevabını verir. Evet, yine aynı tarzda iyi bir alıştırma olacak sizin için. Şimdi Bade elindeki bilgilerin 4 bölü 7'sini Ali'ye. Paydada bakın 7 var. Kalanların 7 bölü 10'unu Emre'ye. O halde başka bölüm var mı diye bakıyorum. Paydada yok. Bade'nin tamamını, pardon, geriye kalan bilyelerin yarısını, bakın 1 bölü 2 de var burada. O halde 2 de var. Eylül'e veriyor. Eylül'e verdiği bilyeler 36 tane olduğuna göre Bade'nin başlangıçta kaç bilyesi vardır? Sorumuzda Bade var, Ali var, Emre ve Eylül var. Şimdi Bade'nin o zaman tamamı ne olacak? Paydadakinin çarpımı 7 çarpı 10 çarpı 2. O da size neyi verecektir? 140. X diyelim mi ona tamamına? Evet, 140x Bade'nin demiştik. Şimdi Ali'ye. Bade elindeki bilyelerin 7'de 4'ünü Ali'ye veriyor. Yani 140x'in çarpı 4 bölü 7 demektir. Önce sadeleştirirsek 20x 4 ile çarparsanız 80x yapar. O halde Ali'ye 80x verir. Emre'ye veriyor. Ne kadarını? Kalanların. Kalan ne kadardır? 60x. O halde 60x'in ne kadarını veriyor dediniz? 7 bölü 10'unu. Şunlar sadeleşir. 42x. O halde Emre'ye de 42x verdi. Bundan sonra geriye kalan. Geriye kalan 80 ile 42'yi toplarsanız 112 mi yapıyor? 8, 4, 12. Evet. 140x'ten 112x'i çıkarıyorsunuz. Evet, 8, 4, 12, 122x yapar yani. Çıkardığınızda 18x. O halde geriye 18x parası kaldı Bade'nin bu durumda. Onun da yarısını Eylül'e veriyor. 18x'in yarısı 9x. Eylül'e verdiği bilyeler 36 tane, artık x'i bulabiliyorum burada. Ve benden istenen Bade'nin başlangıçtaki parası. Yani x yerine de 4'ü koyarsam çarpma işlemi o da 560 lira olacaktır.
Evet, şimdi şöyle güzel bir soru daha yapalım. Bir toplantı var ve bu toplantıda 384 dinleyicimiz var. Her yarım saatin sonunda salondaki seyircinin 1/4'ü ayrılmaktadır. Bu çok önemli. Her yarım saat. Ve benden 90 dakikanın sonunda salonda kaç dinleyici kalmıştır diyor. Şimdi 90 dakika biliyorsunuz ki içerisinde 3 tane yarım saat vardır. Doğru mu? O halde 3 yarım saat olduğuna göre şimdi ben bunu şöyle yapıyorum. Her birinde 4'te 1 azalacak. Şimdi şu birinci yarım saat olsun. İkinci yarım saatim ve üçüncü yarım saatim. Her birinde 4'te 1 azalacak. O zaman 3 kere 4'te 1 olacağı için 4, 4, 4 paydayı biliyorsunuz tamamını 64x diyebilirim o zaman. Hep böyle yapıyorum ya. 4'te 1'i ayrılıyorsa kalan beni ilgilendiriyor. 64x'in 4'te 3'ünü bulalım o zaman. Çarpı 4'te 3. 64'ü 4'e böldünüz 16, 48. Evet, kalan 48x. Bir daha 4'te 1'i azal gidecek. Yani 4'te 3. 48x'in de 4'te 3'ünü buluyorum. 36x. Tekrar bir yarım saat geçti. 4'te 1'i gitti. Yani 36'nın ne kadarı kaldı? 4'te 3'ü. O da 27x yapar. Benim demek ki başta 64x kişi olsaydı 27x'e kalacaktı. Oran orantı yapacağım yani. 64x iken 27x'e düştüğüne göre 384 kişi kaç kişiye düşer? Oran orantı doğru orantıdır. Şu x'ler sadeleşecek. İşler biliyorsunuz şu şekilde yapıyorduk. Yani 64 çarpı soru işareti 384 çarpı 27. Tam bölünüyor 6 kere. O halde istenen cevap 6 çarpı 27'dir. 6 kere 7 42, 12, 4, 162. Demek ki kaç kişiye düşecek? 162 kişiye düşecektir. Evet, son sorumuz olsun. Bence güzel öğrendik diye düşünüyorum. Evet, iki tane. Bakın şimdi de yolcularımız var. Bayan ve erkek. Yolcuların bulunduğu bir otobüste. Yolcuların yarısı, yani kesir olarak bakın 1 bölü 2 payda da 2 var. 4 eksi erkek yolcu, evet yarısının 4 eksi erkek yolcu, erkek yolcuların 5 bölü 3'ü payda da bir de 3 var. Bayan yolcudur. Bu otobüste kaç yolcu vardır? Paydadakileri çarpıyorduk tamamını. O zaman ne diyeceğiz? 3 çarpı 2 yani 6x diyelim tamamına. O halde istenen 6x. X'i bulduğumda soruyu çözmüş olacağım. Şimdi yolcuların yarısını 4 eksi erkek yolcu. Erkek yolcu yarısı 6x'in yarısı 3x. 4 eksi bu erkek. O zaman bayanlar da Tamamı 6x olacağına göre 3x artı 4'tür. Sonra bana şöyle bir eşitlik vermiş. Erkek yolcuların 5 bölü 3'ü bayan. Yani şunu demek istiyor. Erkek yolcuların 5 bölü 3'ü bayana sayı olarak eşittir diyor. Yani bir denklem kurdurmuş. O halde erkek yolcular 3x eksi 4'tü. Onun 5 bölü 3'ü bayan 3x artı 4 olacak. Bu otobüste kaç yolcu? Tamam. Buradan artık x'i bulmaya çalışacağız. İçler dışlar çarpımı. 3 ile burayı çarpıyorum. Sağ tarafı. 5 ile de sol tarafı. Bilinmeyenler bir tarafa 15x'ten 9x çıkarsa 6x. Ben zaten 6x'i istiyordum. O halde doğru cevabım 32'dir. Görüşmek üzere sonraki videolarımızda.